Herkese günaydın. Sizin uyanmanızı bekliyorum. Burada tabii saat farkına oraya alış, Türkiye'ye alıştığım için burada beş buçukta kalktım. Düşünün karanlıkta. Efendim, kendini seven, kaymak gibi gezmek isteyen, benim kıyafetim, çantam, oyun buyum konuşulmasın Selin'ciğim. Ben bir yere gittiğim zaman benim arkamdan cildi ne kadar güzelmiş, yaşını hiç göstermiyor, kadın kaymak gibi, yüzünde hiç makyaj yok, bu neydi böyle diye konuşulmasını isteyen tüm hanımefendiler beni iyi dinlesinler. Efendim V-Lab'de son, bugün indirim son günü. Trend yolda yok, trend yolda yok. Neden? Çünkü daha size uygun fiyatlı, daha ulaşılabilir, daha çok stok yapabilmeniz için kapıda ödemede verdik. Çünkü komisyon biniyor orada. Efendim elli faktörünüzü almayı unutmayın. Dörtlü set zaten bizim her zaman yanınızda olması gereken ve daha önceden kullanan tüm takipçilerim zaten şu an stoklarını yaptık. İçinde kolajen kremi var, leke kremi var. Lekeleri olanlara sesleniyorum. Koltuk altı ve genital bölge lekeleriniz daha geç geçebilir ama bıyık bölgesindeki ve alındık bölgesindeki lekeleriniz daha hızlı geçecek, haberiniz olsun. Selin'cim leke kremi hangisi diye sorarsanız bu üstüne whitening krem yazan zaten dörtlü setin içinde var, haberiniz olsun. Genital intim jeli almayı unutmayın, rolonu almayı unutmayın. Hepsi Madelap'in ürünleri, hepsi Fransa'dan tüm testlerden geçmiş ürünler. Sizden rica ediyorum, ne olursunuz ön almadan önce, bu linkleri kaydırmadan önce Trendyol'a girin. Trendyol'da yorumları okuyun. He, bak hanımefendinin genital bölgesi geçmiş, bak işte e, kokuydu, kaşıntıydı, bunlardan uzaklaşmış deyip sen tekrardan kapıda ödemede alırsınız. Veya rolona bir yorumları okuyun. Islak yok, ter kokusu yok. Hepsi gerçekten üzerinde kimyagerler tarafından ince, yani en ufak detaya kadar geldi gitti, geldi gitti. Gerçekten bu arada iki bin yirmi bir yılındayız ve iki bin yirmi birin son indirimi. Bir daha ne Temmuz'da, ne Ağustos'ta, ne Eylül'de, yani belki yıl başında bir in-, e, indirimi olabilir ama lütfen cildinize iyi bakın. Leke olmaması için elli faktörlerinizi sürmeyi unutmayın. Bu yazı şahane. Lekesiz geçirin ki lekeniz varsa da V-Lab sayesinde geçsin. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Link bıraktım hanımlar. Doğum gününü hep böyle ana sayfalarda, fotoğrafla, storylerde, resimlerle kutluyordum ama bu sene ana sayfaya video atmak istedim. Ee, efendim kardeş olmak için kan bağına ihtiyaç yokmuş gerçekten. Ona inandığım tek insan Zeynep Burcu. Benim canım yirmi seneden fazla.
Kirpiklerin güzelliğine bakar mısınız? İpek kirpik eşittir Selin Ciğerci'nin kirpikleri. Gerçekten ben memnun kaldığım için doğal kirpiği denemek istedim. İkili yoğun kirpiği kullanıyorum. altı yedi aydan beri temizlendiği zaman uzun dayanıyor.
Yani olaysınız, söyleyecek hiçbir şey bulamadım. <laughs> Farkındasınız değil mi? Konuşamadım. Fotoğraf çekilmem lazım benim bunlarla.
O kadar güzel parlıyor ki ekranda niye böyle anlamadım ama çok güzel çekmek istedim kızlar size. Ya inanın ya niye parlamıyor şu an, sinirlerim bozuldu. Ay, kucaklayıp eve götüresim var biliyorsunuz şu geyiği. Neden anlamadım. Ben bunu da araya sıkıştırmam gerekiyor. Efendim, beyaz sabun kokusu seven hanımefendilere sesleniyorum. Bugün de sizler için yapılan indirimin son günü. Beyaz sabun kokusuyla yüzey temizleyicisini aldığınız zaman eviniz tüm gün beyaz sabun kokacak. Buram buram alev alev buram buram kokacak yani ve ertesi gün bir ertesi günde e, inanın Ultramis'in hayranları, fanları falan oldu artık, o kadar söyleyeyim yani. E, gün, gün günden güne büyüyen bir marka oldu. İnanılmaz mutluyum annem sayesinde biliyorsunuz. Sizleri kocaman öpüyorum. Ben kapıda ödemeniz için link bırakıyorum. Trendyol'da da açıldı evet, ama kapıda ödemede fiyatlar daha uygun. Sonra eğer bir gün Trendyol'da kampanya olursa ben haber veririm. Kendinize çok dikkat edin. Kadın geldi beni çağırıyor. Bay bay. Ben mi söyler, söyleyeyim, sen mi söylersin aşkım?
Aşkım sen daha başta, ben indirimi söylerim.
Tamam efendim, tüm Avrupa'daki e, takipçilerime, sevenlerime müjde. E, Avrupa'dan biliyorsunuz Selin Beauty ve V-Lab ürünlerini alabiliyorsunuz. E, Selin Beauty E U sayfasından bırakacağım.
Bütün Avrupa'da.
Bugüne kadar yapılan, biz Avrupa'dayız.
Ben giriyorum buralara.
Evet, e, bugüne kadar ilk defa, evet ilk defa bu kadar büyük hem Madelep hem B B krem ve birçok üründe değil mi?
İlk defa.
Yani yanlış bilmiyorum.
Yok, hepsinde var aslında ama Madelep'le B B on dokuz doksan euro. İlk defa bu arada.
Evet. Sadece Madelep'e dokuz euro galiba.
Evet, dokuz euro.
Siz girip bakarsınız zaten, yani şaşıracaksınız fiyatlara.
Ben şaşırdım.
Evet, biz de şaşırdık gerçekten. Hepinize e, iyi günlerde kullanın diyoruz. İnşallah biz de yakında buralarda, özellikle İngiltere'de yer açmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Az kaldı.
Az kaldı aynen. Bir sürpriz böyle sessiz sessiz hallediyoruz onları, hiç merak etmeyin sürpriz olsun diye. Ama şu an alışverişlerinizi tüm Avrupa'nın, dünyanın her yerinden bu sayfadan alabilirsiniz.
Yapabiliriz.
İyi günlerde kullanın. Şimdi size doğal kirpiklerimi göstermek istiyorum. Doğal kirpiklerimi bu şekilde yeniledim. Gerçek vizona en yakını, yani vizondan daha pahalı çünkü ona en yakın olduğu için, hatta ondan daha iyi. Kılçıkları yani yetmiş kez seksen kez takarsınız, hayatınızda bir daha maskara yüzü görmek istemezsiniz. O derece en başarılı fabrikadan, haberiniz olsun, Kanada'dan. Doğal kirpiklerim artık yenilenmiş haliyle. Bakın doğal, sanki ipek kirpik, kirpik taktı. Bunu taktığınız zaman kızlar, Allah'ın kulu size kirpik mi taktırdın demez, o kadar doğal duruyor. Bak şimdi çıkartacağım. Bak.
Bakın kılçığına ne kadar güzel, gördünüz mü? yetmiş seksen birçok kez tak, bak kalem falan çekmedim altına. Gördünüz mü? Aşık olursunuz ya, gerçek kıl gibi. Yani gerçek kıldan daha pahalı. Çünkü neden? Ona en yakını. O yüzden inanın daha iyi. O yüzden yani bugüne kadar takabileceğiniz en güzel kirpik. Türkiye'de başka ne muadili var, ne yakını var, ne daha iyisi zaten yok. Yakını bile yok. O derece haberiniz olsun. Doğal model bu. Bunlar ben linkini bıraktım Trendyol'dan. Bakın böyle göstermek istiyorum bir daha. Çıkardığınız zaman direkt kutunun içine koyun. Sakın bir yere götürmeyin. Sakın bir yere koymayın. Bırak yetmiş gibi aylarca kullanırsınız. Yeter ki çıkarttın, kutusuna koy, uyut onu. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak şimdi. Aman Allah'ım. Ay olay bir şey ya. Dur şöyle yapacağım. Bekliyoruz. Evet, alıyorum. Aa, bayıldım. Tam bizlik değil mi? Bu arada elektriksiz biliyorsunuz kızlar. Demek oluyor ki ben Türkiye'ye geldiğim zaman hava atamayacağım bunu Londra'dan aldım diye. Trendyol'da da varmış. Çünkü buldum, yazdım, çizdim. Şahane. Kız uzun zamandır hiçbir şey linklemedim ha. Vallahi şu an alabilirsiniz. Çok güzel. İnanılmaz kullanışlı. Ben aşık oldum.
Bésame lento. ¿Qué quieres tú de mí?
Şimdi Gökhan'la çok güzel bir sushi restorantına geldik hanımlar. Aşk fotoğraflar çekildim. Koyunca göreceksin. Birazdan ama beni gör, bir kez daha aşık olacaksın. Gel bir gözük yanımda. Sen de ünlü olursun. <laughs> Bekleyin, fotoğrafı atıyorum birazdan. Evet, en sevdiğim